Trakya Yorum Sinema Sohbetleriyle yeni bölüm, Sinema Sohbetleri'nin yeni bölümüyle yayında. Çağlar Akyüz burada, Hasan abi burada. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi...
Bugün Hı, sen devam et.
Eyvallah. Ya program çok tutunca e, şey gibi, Vizontele'deki gibi oldu Hasan abi. <laughs> Hani karıncalar <laughs> çok tutunca ikinciyi çevirdik.
Valla ben beklemiyordum ikinciyi yapacağımızı yani.
Ya şöyle şöyle oldu aslında.
<laughs> Benim için.
Yani ilk programı yaptık vesaire. Ondan sonra şey tepkisi geldi. Ee, bu program devam edecek mi? Çok yarıda kaldı vesaire gibi. Sonrasında tabii biz üçümüz şöyle bir konuşup ya bu program formatında devam edebiliriz. Keyif veriyor. Biz de keyif alıyoruz bunu konuşmaya dedik.
İyi, güzel muhabbet dönüyor ya. Ben de biraz heyecanlıydım ilk şeyde. <laughs> Programda işçi filmlerinden bahsettik.
Ya bir
Ken Loach'tan bahsetmemişim falan böyle. Unutmuşum yani.
ya bir de şey var. Özel bir Ken Loach bölümü yaparız abi o zaman. <laughs>
Ya aynen yaparız ya.
Yani şey
Zaten Ken Loach'la ilgili bir şey demezdim. Alın bütün filmografisini izleyin derdim yani işçi filmleri.
ya biraz da şey var. İnsanlar karantinada ve hani e, iyi vakit geçirmek istiyorlar. Öbür türlü açıyorsun Netflix'i. Netflix'ten bir şey izlenmiyor vesaire diye demiyorum. Açıyorsun Recep İvedik birinci sırada vesaire. İnsanlar biraz daha nitelikli bir film izlemek istiyor.
Aynen. Yani nitelikten ziyade hani ya ne bileyim bir Netflix formatı var herhalde.
Ee,
Aslında bununla ilgili daha sonra da konuşuruz. Bir program yaparız belki. Yani hep aynı bir formatta giden filmler bir süre sonra izlemek istemiyor insan yani.
kesinlikle.
Hani çok sıkıcı yani. Yani dizide dizi dediğin şeyde çok zaman oluyor. Yani benim şahsi görüşüm. Ben hiç dizi izlemiyorum. Bir elbette izliyorum ama hani diziye zaman ayıracağımı o gün atıyorum iki saat dizi izleyeceğimi üç bölüm falan otururum bir film izlerim daha iyi benim için yani.
Kesinlikle. Ya o zaman çok uzatmayalım. Bugünkü konumuzu zaten sosyal medyadan duyurduk. Sorular vesaire de geldi. İnsanlar e, önerilerde de bulundu. E, sonuçta e, Trakya Yorum diye bir program yapıyoruz. Haliyle e, Balkanlara dair e, daha fazla ilgi var. E, o açıdan Balkanlarda sinema nasıl doğdu, e, nerede başladı? Buna dair bir soruyla başlamış olalım abi.
Ya bilinen, bilindiği kadarıyla Balkanlarda sinema Osmanlı döneminde diyor. Manaki diye kardeşler var. Bunlar Ulah. Ama bu adamların yaptığı şeyler işte Milton ve Yanaki Manaki iki kardeş bunlar. bin dokuz yüz beş yılında iki tane film çekiyor bunlar. Ee, Büyük Anne Despina ve İpe Eğilen Kadınlar diye.
Yönetmen değil mi abi bunlar?
Ya bu adamlar millet olarak Ulah diye geçiyorlar ama şöyle bir şey var. E, adamların mirası paylaşılamıyor. Şimdi Türkiye'deki şeye sorsan, hani Türkler Osmanlı toprağı olduğu için bunları yaptıkları hani bizim ilk sinemacılarımız diyor ama Yunanlara sordum, hayır onlar Yunan'dı, ilk Yunan sinemacılar onlar. Makedonlara sorduğumda hayır onlar Makedon'du. Tartışma şundan çıkıyor. Bunlardan birisinin mezarı Manastır'da, Makedonya'da, birininki Selanik'te. Sıkıntı buradan doğuyor yani. Yani bir de Yunanlarla Makedonlar birçok şeyi paylaşamıyorlar ya, çok fazla ortak şeyleri var.
Zaten anlaşamıyorlar.
Bu adamları da paylaşamıyorlar. Mesela Manastır'da e, yetmiş dokuz ya da seksen yılından beri yaklaşık kırk yıldır yapılan da bu kardeşler adına bir film festivali var. Ya bu adamlar başlatıyorlar aslında sinemayı Balkanlarda. Hatta Osmanlı'da da yani.
Hı hı.
Daha sonrasında özellikle yani benim gözlemleyebildiğim e, normal e, standart bir seyirci olarak özellikle Balkan sinemasında benim çok fazla gördüğüm, yani yeni e, nesilden bahsetmiyorum. Biraz daha eskilere, tarihine gittiğimizde savaş odaklı filmler, özellikle Balkan ülkelerinin İkinci Dünya Savaşı, Partizan Savaşları ve haliyle bunların iç savaş tecrübelerinin sinemaya yansıması.
Ya çok fazla. Çünkü Balkanlar dediğin coğrafya trajedi çok fazla. Aslında çok mizahi öğe de vardı. Balkan mizahı diye bir şey var. Bu geçen hafta geçen programda konuşmuştuk Tunç Okan'dan. Tunç Okan'ın o gün bir söyleşisi vardı işte İşçi Filmleri Festivali'nde.
Hı hı.
Hı hı.
O şey diyor Tunç Okan, o da Boşnak kökenliymiş kendisi. Şey diyor, hani benim filmlerimde de işte Balkan mizahı vardır Boşnak kökenli olduğum için falan diye. İlginç bir mizah anlayışı da var ama tabii coğrafyanın getirdiği çok büyük bir trajedi de var. Hani bugün baktığınızda Osmanlı dönemi ve hani işte Doğu bloğu
Hı hı.
etkin olduğu dönem haricine baktığında Balkanlarda savaştan başka bir şey görmüyorsun yani.
Savaş.
Öyle bir durum var. Ve bunun da sinemaya yansımış olması kaçınılmaz.
Peki biraz o oralara girelim abi. Yani partizan savaşları, partizanların hayatına dair birçok sinema var. Ben biraz edebiyat meraklısıyım. Yani kit- kitap okuma alışkanlığım çok daha fazla ve özellikle Balkanlarda hem Yunanistan'da da var ama ağırlıklı Bulgaristan ve Yugoslavya'da ya da Yunanistan'da da belki ağırlıklıdır da ben o kadar okuyamamışımdır. Ee, baktığımızda çok fazla partizan edebiyatı diye bir edebiyatları var. Bunun sinemaya yansıması nedir?
Sineması da var. Sineması da var. Ee, sineması da var ya, partizan filmleri dediğimiz şey yani o İkinci Dünya Savaşı'nda Yugoslavya coğrafyası e, Alman işgaline uğruyor ve partizanlar direniyorlar ve sonuçta başarılı olup Yugoslavya kuruluyor. Kahramanlık filmleri e, aslında bir nevi devletin de ideolojik aygıtı yani. Çünkü malum Yugoslavya çok kozmopolit bir ülke. Yani hani Boşnak, Hırvat, Sırp, Makedon, Karadağlı, Arnavut, Türk, Çingene bir sürü ulusun karışık olduğu bir şey. Yani bunlara bir aidiyet duygusu, bir bütünlük hissettirmek için bu tip filmlere başvuruyorlar.
Yugoslav kimliği yaratmak için.
Ya Yugoslav kimliği yaratmak için değil ama onları bir arada tutmak için yani. Hani bakın biz böyle bir tehlike vardı, Alman tehlikesi, bunlara karşı beraber savaştık, beraber kazandık, beraber yaşayabiliriz. Aslında bir nevi tutkal görevi gören filmler. Belli bir döneme kadar aslında sinema olarak çok da böyle hani büyük filmler değil yani. Böyle epik kahramanlık filmleri falan işte. Ama daha sonra altmışların sonuna doğru şöyle bir şey yapıyorlar. Hollywood starlarını oynatmaya başlıyorlar. Çünkü Yugoslavya e, ne Sovyet bloğuna kendini dayıyor ne de Batı, kapitalist Batı'ya dayıyor. Bağlantısızlar hareketiyle üçüncü bir yola girince bu batılı entelektüel çevrede acayip <laughs> saygı duyulan bir şey oluyor. Ve hani batılı oyuncular da bu filmlerde oynuyorlar. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında mesela Battle of Neretva diye bir partizan filmi çekiliyor. Veliko Bulajic diye bir yönetmeni.
Hı hı.
Yul Brynner'la Orson Welles oynuyor filmde. Yani <laughs> hakikaten çok büyük Hollywood starları. Ve filmin bütçesi...
Tito'yu kim oynuyor abi?
Efendim?
<laughs> Tito'yu kim oynuyor?
Tito yok bu filmde. Bir sonra bir filmden daha bahsedeceğim.
Aha.
O filmde Tito'yu <laughs> çok büyük bir yıldız oynuyor yani. Daha sonra bu film çekilmeye başlıyor. Filmin iki versiyonu var. Bir üç saatlik Yugoslavya versiyonu var. Bir de e, yüz yirmi dakikalık dünya dağıtımı yapılan versiyonu var. Ve bu dünya dağıtımı için yapılan versiyonunun e, afişini Picasso tasarlıyor. Pablo Picasso. Ve hani Picasso para istemiyor bunun için. Tamam yaparım diyor, önemli değil. Ama işte hani komünizm, insanların emeği verilmesi lazım ya. Hani parasını almayacaksan yapma pozisyona geldiğinde tamam diyor Picasso. O zaman bana o güzel Yugoslav şaraplarından yollayın bir koli. Ben de yapayım diyor. Sonra böyle en güzel Yugoslav şaraplarından böyle bir paket Picasso'ya gidiyor. Ve daha sonra Picasso afişi tasarlıyor.
Güzel, güzel hediye.
Ama şöyle bir durum var. Bu durum Tito'yu rahatsız ediyor. Çünkü filmin bütçesi on iki milyon dolar falan yani. Böyle acayip paralar. Hani şu an bile bir yönetmenin hayalini kuramayacağı. Yani en azından dünya sinemasında Hollywood için para değil tabii bunlar da.
Hı hı.
Hani daha bağımsız eserler yapanlar için.
O biraz bu durumdan rahatsız oluyor. Diyor bu kadar para harcanır mı filme? Hani başka bir şey yapsaydık bununla ama film o kadar başarılı oluyor ki ya on iki milyonu defalarca çıkıyor ve en iyi film dalında Oscar'a aday oluyor film. Daha sonra bu durum Tito'nun hoşuna gidiyor. Devamı geliyor filmlerin. Battle of e, Sutjeska diye bir film çekiliyor daha sonra. İsimleri de benziyor aslında. Battle of Neretva, Battle of Sutjeska diye. Orada Tito'yu Richard Burton oynuyor. Richard Burton çok büyük bir Hollywood starı. Hatta Elizabeth Taylor'ın kocası falan yani adam. Hani bu kadar ünlü bir adam. Orson Welles bu filmde de var. Hem senaryo ekibinde hem e, Winston Churchill'i oynuyor filmde. Orson Welles ve e, bu film e, Battle of Neretva kadar çok tutmasa da bayağı bir e, dünya sinemasında, dünyada bayağı bir yankı uyandıran bir film oluyor. Oyuncuları itibariyle de. İşte daha sonra seksenlere doğru artık Partizan sinemasının sonu geliyor. Yani en son herhalde seksen üç yılında falan ya da seksen iki yılında falan bir Partizan filmi çekiliyor. Daha sonra bir daha çekilmiyor. Daha sonra Yugoslav sineması bambaşka bir yere doğru evrilmeye başlıyor çünkü. Jenerasyon değişiyor. Bu değişen jenerasyonla beraber yani artık o İkinci Dünya Savaşı'nın acılarını hissetmeyen ya da onları bilmeyen bir jenerasyon geliyor ve bu jenerasyon bambaşka filmler çekmeye başlıyor. Birçoğu bunların Prag Sinema Okulu'nda okuyor. İşte bunlar kim? Başını çekenler Slobodan Sijan'la Emir Kusturica. Bu iki yönetmenle beraber e, işte o kahramanlık hikayelerinden şeye geliyor sinema. Hani o dönemde halk neler yaşıyordu? İşte İkinci Dünya o işgalde halk ne durumdaydı? Ya da işte rejim yeni kurulduğunda halk ne durumdaydı gibi filmler. İşte mesela seksen yılında e, Şarkı diye bir film var. İşte e, Emir Kusturica'nın seksen beş yapımı Babam İş Giysisinde filmi var. Çok önemli bir film. Altın Palmiye kazanıyor. Çok büyük yankı uyandırıyor film. Daha sonra seksen sekiz yılında Çingeneler Zamanı ile en iyi yönetmeni alıyor gene Cannes'da Emir Kusturica ve yani Kusturica ve hani o şeyle doksana kadar geliyor Yugoslav sineması. doksan sonrasında da bambaşka bir şeye evriliyor ve e, iç savaş, yıkıcı bir iç savaş yaşadıkları için iç savaşla ilgili filmler o dönem yapılmaya başlıyor. doksandan sonra özellikle. Yani çok önemli filmler var. Milcho Manchevski'nin mesela Before the Rain diye bir filmi var.
Venedik Altın Aslan kazanıyor. İşte iki bin iki yapımı Danis Tanović, Boşnak yönetmen, No Man's Land diye bir filmi var. iki bin iki yılında bütün ödülleri sildi süpürdü film. Nasıl diyeyim? Yani en iyi yabancı film Oscar aldı. En iyi yabancı film Altın Küresini aldı. Cannes'da en iyi senaryo aldı. İşte Sezar ödüllerini aldı falan. Böyle ne kadar ödül varsa sildi süpürdü. Bunlar hep iç savaş döneminin sıkıntılarını anlatan filmler.
Peki ayrılan Yugoslav ülkelerinde sinema ne durumda?
Ya işte yani Island işte yani iyi, iyi eserler çıkıyor yani. İyi eserler çıkıyor. Hala da çıkıyor. Mesela en son e, bir sinema toplu olarak da gösterimini yapmıştık mesela. E, Honeyland diye bir belgesel. Geçen sene olay oldu belgesel. İşte hem en iyi yabancı film hem de en iyi belgesel dalında Oscar adayı oldu. Gerçi ikisini de alamadı ama yani çok iyi bir belgeseldi. Onun dışında yapılıyor yani güzel filmler yapılıyor. Mesela gene bir Boşnak film var. Ee, Jasmila Zbanic diye bir kadın yönetmeni. Ee, Grbavica diye bir film var mesela. O da mesela Altın Ayı kazandı Berlin'de. Hani nitelikli eserler çok fazla çıkıyor Yugoslav sinemasında. Yani bir, bir kültürleri var ve o kültür devam ediyor açıkçası yani.
Hı hı.
Abi şunu da sormak isterim ben. E, genelde yani ben standart bir izleyici olarak şu ana kadar Balkan sinemasında geçmişte ne izledim diye şöyle bir hafızamı yokladığımda Yugoslavya ve Yunanistan'dan çok fazla film izlemişim. Ama e, Bulgaristan ve Romanya'dan daha az izlediğimi fark ediyorum. Acaba Bulgaristan ve Romanya mı sinema konusunda biraz daha e, geride kaldı yoksa ben mi geride kaldım?
Ya ben şahsen Romanya sinemasını çok severim. Yani oturalım burada iki saat ayrı bir program yapalım.
<laughs>
iki bin yılından sonra Romanya sineması müthiş bir atılım yapıyor. iki bin yıllardan sonra. Yani ya o kadar iyi filmler çıkıyor ki, o kadar nitelikli filmler yani hakikaten saymakla bitmez yani.
Hı hı.
Ee, işte mesela Bulgaristan'la Romanya'nın mesela yeni dönem sinemasında yapılan işler daha çok şey gibi. Hani Yugoslavya coğrafyasında evet bir savaş var ve kaçınılmaz olarak savaş ve savaşın sonrası ya da savaşın anlamsızlığıyla ilgili filmler yapılıyor ama orada daha çok böyle işte komünizmin yıkılmasından sonra e, toplumdaki şeyler ya da o komünist dönemde e, yaşananlarla alakalı bir hesaplaşma durumunun olduğu filmler var. Romanya sineması çok kuvvetli. E, mesela iki bin yılından sonra baktığımızda mesela Cristi Puiu var.
E, Death of mister Lazarovski diye bir Lazar, Lazarescu diye bir filmi var. Yani müthiş bir film. Sağlık sistemiyle alakalı Romanya'daki. İşte Aurora diye bir filmi var. Çok önemli bir yönetmen. İşte Corneliu e, Porumboiu var. Bükreş'in Doğusu filmi. Cannes'da en iyi film ödülü almıştı. Cristian Mungiu var. dört ay üç hafta iki gün diye bir film var. Cannes'da en iyi film aldı. Altın Palmiye'yi. Ee, Beyond the Hill filmi var mesela gene onun. Gene Cannes'da en iyi senaryo, en iyi kadın oyuncu ödülleri aldı. Ee, Peter Netzel'in mesela Child's Pose diye bir film var. Çok iyi filmler bunlar. Cidden çok önemli filmler. Yani Romanya sineması yani herkese öneririm buradan. Yani bir sürü de bunların listeleri var yani internette. Hani Romanya sinemasının en iyi on filmi, en iyi on beş filmi gibi böyle listelere bakıp filmleri izlerlerse hiçbir filmden şey yapmayacaklardır. Yani mutsuz ayrılmayacaklardır. Hakikaten çok güzel filmler. Bulgaristan sineması da yani onlar da iki bin beşten sonra falan ciddi bir atılım yaptılar. Çok önemli filmler var. Mesela Zift diye bir film var. Bulgar sinemasında hakikaten çok iyi bir film. Yani e, yönetmenin adı aklıma gelmiyor şimdi ama ha, Javor Gardev. Javor Gardev diye bir yönetmen. Hakikaten çok. Yani insanı darma duman eden bir film. Onun dışında şey var mesela Kamen Kalev'in Şark Oyunları diye bir film var. Çok güzel bir film. O işte hani dediğimiz o komünizm sonrası Bulgaristan toplumundaki çözülmeye dair müthiş bir film. Türkiye ile ortak yapım. Zaten oyuncuların e, bir kısmı da Türk işte. Saadet Işıl Aksoy, Kerem Atabeyoğlu, Hatice Aslan falan oynuyor filmde.
Hı hı.
Yani çok önemli filmler de var ya Bulgaristan sinemasında ama dediğim gibi hani bir Yugoslavya, bir Romanya, bir Yunanistan değil Bulgaristan sineması. Sonrasında bir gerçek yani. Yani öyle bir kültür yeni yeni gelişiyor herhalde onlardan. Çünkü ben de hani böyle şey döneminde hani komünizm döneminde yapılmış bir Bulgar filmi izledim mi hiç düşünüyorum, hiç aklıma gelmiyor yani.
Aslında aslında evet, Ro- Romanya
Ama muhakkak vardır tabii ki de yani ne bileyim ben.
biraz daha Rusya ekolüne, Sovyetler Birliği'ne, biraz daha o ekole daha yakın bir ülke sinema konusunda.
Ya ola, o, ya o, aslında ya olabilir yani bilmiyorum.
Sinemaya olan ilgisi vesaire.
Muhtemel, muhtemelen öyledir <laughs> yani. Şimdi çok da yorum yapamayacağım çok fazla izlemediğim için. Ama tabii Yunanistan mesela sinema konusunda çok daha şey e, nasıl söyleyeyim hani ya çok ilginç Yunanistan sineması mesela. Yani ilk başladığında böyle çok fazla onlarda tabii böyle İkinci Dünya Savaşı ya da mübadele işte ya da işte Generaller Cuntası işte iç savaş dönemine dair çok fazla film var.
Hı hı.
Bir de daha böyle genel izleyiciye yönelik böyle Yunan tragedyalarının çekildiği filmler falan var böyle Yunanistan sinemasında ama daha sonra şöyle bir e, jenerasyon geliyor. Daha seksenden sonra işte daha böyle e, içe dönük filmler yapan, daha böyle kişisel filmler yapan yönetmenler geliyor ve şu an mesela Yunanistan yeni dalgası diye bir dalga var. Yani bu adamların hani filmlerine artık Balkan sineması falan diyemezsin yani. Hani çok batılı, çok şey. Zaten hani bunların en başında Yorgos Lanthimos geliyor mesela. Adam artık Hollywood yönetmeni yani Hollywood'da iş yapıyor yani. Köpek Dişi diye bir filmi var. İzlemeyen muhakkak izlesin. Artistler Köpek Dişi diye iki filmi var. Bunları Yunanistan'a yapıyor. Daha sonra Hollywood'a açılıyor ve Hollywood'da da bayağı saygı duyulan bir yönetmen şeyine geliyor ve hani artık şey var Yunanistan'da. İşte küçük küçük Lanthimos'lar. Benim son izlediğim e, Yunan filmlerinin birçoğu Lanthimos filmlerine çok benziyor. İşte Piti var son dönemde çekilen. İşte After Love diye bir film izlemiştim İstanbul Film Festivali'nde. Yani hepsi böyle o Lanthimos'un o Yunanistan yeni dalgasına benzer filmler. Yani Türkiye'de de şey denir yani yeni yönetmenlerin hepsi işte küçük küçük Nuri Bilge Ceylanlar olmak istiyor. Yani Yunanistan'da böyle bir durum var. Yani herkes küçük küçük Lanthimos'lar olmak istiyor ama yani
Geçenlerde bunu söyleyeyim ben de, e, bu programda bir öneri yapmadan geçmiş olmayayım. Hafta sonu The Last Note diye bir e, Yunanistan filmi izledim. E, yani son zaman son zamanlarda izlediğim en iyi filmlerden biriydi.
Biz de Emre'yle izledik.
İkinci Dünya Savaşı'nda Haydari kampında yaşananları anlatan. E,
senin tarzın bir film. Ben daha izlemedim ya onu ama şey yapılabilir ya, merak ediyorum yani izleyeceğim ben de. Sen bayağı bir övdün. Bir, <laughs> hazır evdeyken bir şey yaparım, bakarım ben de yani. Şu an Mubi'de mesela şey var. E, Yük diye bir film var. Kosova Savaşı ile alakalı, hani Mubi üyeliği olan varsa ya da işte reklam yapıyor gibi olacak ama hani bir ayda ücretsiz.
<laughs> Yok, bizim, bizim öyle şeyimiz yok, sıkıntımız yok abi.
Yani o oradan bakıp izleyebilirler yani. Bak şimdi ben de çünkü bugün ona bakıyordum sizinle konuşmadan önce. Durdurdum film, tekrar döneceğim yani. Bu program.
Şey ya e, sinema konuşunca e, filmi de hafta sonu yeni tüketince ve önermeden geçmeyeyim dedim. Şey, yoksa öbür türlü Emir'le bizim şeye dönecekti. Balkan sineması eyvah eyvah var. <laughs> Eyvah eyvah iki var. <laughs> Eyvah eyvah.
Oflu Hoca Trakya'da var.
Oflu Hoca Trakya'da var.
<laughs>
Hani gitgide öyle kalmayalım, iyi film izleyelim gelelim programa dedik.
Ama mesela şey var hani Türkiye'de hani o Trakyalı ya da Balkanlığa yönelik böyle çok film yok mesela.
Abi,
Bir Limonata çekildi. Limonata'yı nasıl buluyorsun?
Yani sinema olarak çok büyük bir film değil ama izlerken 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 zevk alıyorsun filmden yani.
Zayıf bir film mi? Değil mi? Evet.
Yani sıkıcı bir film değil. Yani bir de hani coğrafya yakın olduğu için hani muhabbetlerdir şeydir çekiyor. Yani mesela Trakya'da çekilen en önemli filmler mesela Kur, Kurbağalar vardır mesela.
Evet.
Hülya Koçyiğit'in oynadığı o Keşan, İpsala o taraflarda geçer. Tarık Akan'ın oynadığı Pehlivan film var. O da Rize tarafında falan geçiyor herhalde.
Pehlivan var.
Hani onun dışında da böyle o Balkan coğrafyasına dair çok da bir film yok. Mesela şey çok ilginç. Mesela Şerif Gören İskeçeli'dir. Batı Trakya Türküdür yani. Ama mesela onun da öyle bir filmini ben hatırlamıyorum yani. Çok fazla.
abi sinema programında daha bir sessiz olmaya çalışıyorum. Çünkü en son sosyal medyadan Recep İvedik'i izleyin tarzı bir öneride bulunduğum için hani konuşmaya hakkım yokmuş gibi geliyor.
Yok ya oğlum yani Recep İvedik'i de sevenler var. Onur Ünlü bile Recep İvedik'i seviyormuş yani öyle demişti.
Ya tabii ki şey Emir'inki trollüktü.
Aynen, şakaydı benim tabii ama.
<laughs> Söylemek
Yani
Ee,
Ee, son bir sosyal medyadan sorumuz var.
insanlar yani.
Ee, onu sorayım.
Evet.
Balkan filmlerinden bir rota yapmak e, oluşturulsa bu rotada nerelerden e, başlamak gerekir, nereler olurdu diye bir soru geldi.
bunu şöyle yorumluyoruz bu soruyu sanırım.
Ee, evet.
Yani hani bir gezi rotası gibi.
İpsala'dan çıkalım
Aynen.
Evet evet. İpsala'dan çıkalım. Yani bunu üç dört evet yani bir beş beş
Balkan turu atalım.
ya da to-
ülkeyi beş filmle bağlayalım gibi görüyorum ben.
yani Yunanistan'a geldiğimizde benim için en e, güzel film ki bütün hikaye Balkanlarda geçiyor. O Balkanların doksan sonrası dönemini anlatır. Hem de bu dediğim gibi Manaki kardeşlerin kayıp şeylerinin peşinde, makaralarının peşinde olan bir yönetmenin hikayesini anlatıldı. Ulis'in Bakışı, Ulis Gaze.
Hı.
Yunanistan'dan ben onu seçerim. Oradan Makedonya'ya geçersek işte az önce de bahsettim. Milcho Manchevski'nin Before the Rain filmi. Makedonya'dan onu alırım mesela. Arnavutluğa geçebiliriz. Arnavutluk konuşmadık hiç ama iki bin dokuzda Doğu Batı Doğu diye bir film var. Gjergji Zuvani diye bir Arnavut yönetmenin filmi. Ben festival kapsamında izlemiştim onu.
O film güzeldir mesela. Çok ilginç bir hikayesi var. İşte Arnavut şeyler, e, bisikletçiler e, işte Fransa bisiklet turuna gidecekler. Ve ilk defa böyle Arnavutluk dışına gidecek sporcular falan. Bunlar çıkıyorlar. İtalya'dayken işte komünizm yıkılıyor şeyde, Arnavutluk'ta. Bunlar geri dönmek zorunda kalıyorlar. Paraları da yok, bisikletle dönmeye başlıyorlar. Öyle bir ilginç hikayesi var. Arnavutluk'ta onu seçerim. İşte Bosna'dan No Man's Land'ı seçerim. Danis Tanović'in iki bin iki yılının en iyi film Oscar'ını alan filmi.
Hı hı.
Ee, Sırplara geldiğimizde yani Emir Kusturica'dan da bir film olabilir. Mesela iki film seçeyim oradan.
Evet, onların sineması daha geniş ya.
İki, iki tane çok sevdiğim film.
Hak ediyorlar.
O bahsetmiştim yani Babam İş Gezisi'nde ve Kim Şarkı Söylüyor. Ya o iki film hakikaten çok güzel filmler. Ben ikisini de ayıramam. Hatta Underground da çok güzel. Onu da çok severim.
Hı hı.
Ee, şeye geçelim oradan. Romanya'ya geçtiğimizde e, Cristian Mungiu'nun dört ay üç yıl iki gün filmi. Yani o film hakikaten çok güzel. Bir de yani biraz daha kara mizah bir şey olması için gene Romanya sanırsam Death of mister Lazarescu'yu seçerim. Cristi Puiu'nun. Bulgaristan'da da Kamen Kalev'in şarkı oyunlarını seçerim. Yani Türk oyuncular da var. O şekilde bir şey çizip unuttuğumuz ülke kaldı mı ama o şekilde, o şekilde bir daire seçtim.
Yok yok kalmadı abi. Benim yani Bosna.
Kosova falan kaldı işte.
Zaten çok yeni ülkeler artık hani.
<laughs>
Yani bu şekilde bir rota çizdim.
Yani Schengen'e de sokmuş olduk tabii. Biraz pahalı bir rota oldu.
<laughs> Geziciler için evet. Programımızın sonuna geliyoruz herhalde zaten. Ee, çok keyifli bir program oldu abi.
Aynen.
Biraz şey kapatırken çok ufak e, bir hatırlatma yapayım seyircilerimize. Yani pandemi koşulları, e, biz de bu işin haliyle profesyonel değiliz. Videolarda bazı e, gözümüzden kaçan sıkıntılar oluyor. Işık vesaire tam ayarlayamıyoruz ama şu Haziran'a doğru biraz daha profesyonel kamerayla sosyal mesafemizi koruyarak yan yana geldiğimiz bölümler.
Stüdyoda mı çekeceğiz programları? <laughs>
Evet abi, stüdyoda çekeceğiz. Ee, evet, ya, ya, yan yana geldiğimiz, Hasan abiyle de şehirlerimiz farklı ama çok uzak değil, ayda bir vesaire.
Ayarladık gibi.
En olmadı yine Skype'tan e, programlarımızı yapacağız. Dediğimiz gibi bir, biraz e, bu pandemi döneminin azizliği diyelim. Biz de elimizden geldiğince düzelteceğiz bu durumu e, diyerek sözlerimi ben tamamlayayım. Herkese de sağlıklı günler dileyim. Size vereyim sözü.
Ya teşekkür ederim. Yani gene keyifli bir program oldu. Ya, umarım <laughs> devamı gelir yani daha güzel şartlarda daha rahat rahat.
Aynen öyle. Tabii tabii.
Daha aynen, kesinlikle.
Konumuz çok.